Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün de hayvanlarımızı bitirdik. Genel bir video çekmek istedim. Hayvanlarımızın son durumu görünsün diye insanlar sürekli gelip bakamıyor hayvanlarına. En azından videoda görsünler istedim. Evet, bunlar erkek danalarımız. üç taneydi zaten. Siyah olanı evime keseceğim. Bunu zaten e, attığımız videoda da söylemiştim. Anneanneme satmıştım. Bunu da Ersan abiye sattık. Allah kabul eder inşallah. Çiftliğimizin şampiyonu. Bunlar da sattığımız düveler arkadaşlar. Havalandırmaları açtık havalar ısındığı için. Haliyle sıcak hayvanları ba- bayağı rahatsız ediyor. Kalabalık bir ortam olduğu için. Ceylan gibi mübarek, şunun güzelliğine bakın bir. Keyifleri gördüğünüz gibi yerinde arkadaşlar. Yemleri verildi, altları çekildi. Sulukları kontrol edildi. İşleri bitti yani bunların. Bir de çıkmadan önce bir çek pas yapacağız. Tamamen işimiz bitecek burada. Bunların hepsini sattık. Alanlar hayrını görsün inşallah. Ee, bayram günü toplam e, kırk dört tane falan hayvan kesilecek. Maşallah. Bunlar da sıra küpelerimiz. Ee, ayrıyeten bazı hayvanların küpeleri düşmüş oluyor. Mesela bu hayvanımızda küpe yok. Ee, hayvanla belirleyici olması için, hani sattığımız fiyat, alacağımız fiyatı belirlemek için böyle bir uygulama yaptık. Gerçekten çok güzel oldu bu uygulama. Küpesi olmayan hayvanlarda zorluk çekiyorduk. Boya vesaire silinebiliyordu. Ama şimdi öyle bir sıkıntı yok. Bu hayvanları dediğim gibi e, aldıkları gün tartmıştım. Mesela bu hayvanımız üç numara. E, sahipleri dün geldiler, bir tekrar tartalım dedik. Hani bakalım kilo mu aldı, zayıfladı mı diye. Sattığımızdan itibaren hayvan üstüne yirmi dört kilo kilo koymuş. Bu da Salim abimizin hayvanıydı. Üstüne yirmi dört kilo koymuş bu hayvan. Yani sadece bunun kilosunu bildikleri için onu tarttık. Başka gelen olmadı zaten. Mal sahibi gelmeden de e, bir tane şunu tartmıştım. Göstereyim onu da. Şu hayvanı tartmıştım.
Bu hayvan üzerine otuz kilo koymuş. Ve bunlar da e, ilerleyen zamanlarda satılan hayvanlar. Yani en önce satılan hayvanlardan değil. Az önce çektiğim ilk satılan hayvanlardandı ama bu sonradan satılmıştı. Bu hayvan dört yüz elli kilo satmışım. Ee, şu an tarttığımda dört yüz seksen dört kilo geldi bu da. Maşallah. Şöyle bir de önden çekelim hayvanları yem yerken. Gördüğünüz gibi hayvanların yeminde en ufak bir değişiklik yok. Dediğim gibi kilolarda e, tartarak kanıtlamış olduk. Şu şekilde. Zaten hayvanlar da yeminde en ufak bir değişiklik olsa kondisyon düşüklüğü yaşardı hayvanlar. Bunlar da görüldüğü gibi hiçbir değişiklik yok. Hatta gelişme var. Hayvanların ben her gün içinde olmama rağmen e, geliştiklerini ben bile fark edebiliyorum. Bakın nasıl keyifli bir şekilde yatıyor bu da. Bu da Mesut abimizin hayvanı. Şu hayvan. Gördüğünüz gibi yemlerinde, sularında hiçbir değişiklik yok. Maşallah. Bunlar da seneye kurbanlık olacak erkek danalarımız. Bunlar bizde doğma hayvanlar. Ee, hayvanlar bir yaşlarını geçtiler. Mayıs'tan itibaren doğmaya başlamışlardı. Hayvanlar bir yaşın üstündeler yani. Şu hayvanımızın da en dipteki hayvanımızın doğuştan iki gözü de kör. O hayvan kurban olmayacak. O düve. Ee, onu kesime göndereceğiz. Bunlar da seneye kurbanlık danalarımız işte. Bu da e, en baştaki tosunum gibi olacak hayvanlar yani bunlar da. Belki daha da büyüyecek bunlar. Onu da geçebilir yani. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, bu ara video atamıyorum. Hayvan pazarına hayvan götürüp sattığım için hani onlarla ilgilenmem gerekti. Bu yüzden pazar videosu çekiyordum her hafta. İki haftadır atamıyorum. Çiftlikte çekip atayım dedim bari. Böyle bir video çekmek istedim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrardan söyleyeyim, kanalıma abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın.